Evet arkadaşlar, bugünkü arabamız iki bin, iki bin on yedi model Megane dört e, Joy paket. Arabamızda e, bayağı bir özellik açtık. E, arabamızda viraj aydınlatma, e, ondan sonra camların kapanması, hmm, başka ha bu araba benzinli olduğu için gazda benzin düşme sorunu vardı. Bu da malum bu arabalar için sıkıntı. İnsanlar çok büyük sıkıntı veriyor. Yani çünkü insanlar bilmiyor bu araba benzin mi yakıyor, düş, ibre düşüyor. İnsanlar bunu sevmiyor tabii, istemiyor böyle olmasını. İşte bu arabada bu, bu özelliklerin hepsini açtık. Hatta bu arabada bir hata kodu da vardı. Onu da kaldırdık ama keşke onu yapmadan önce gösterseydik. Ee, evet. Şimdi arabamızda açmış olduğumuz özellikleri size e, kalem kalem gösterelim. Arkadaşım sen geç arabanın başına. Evet, ilk önce viraj aydınlatmayla başlayalım. Arabamızda. Viraj aydınlatmada ilk önce evet, arabamız çalıştı. Şey, farları yak. Farları yak. Evet. Şey, direksiyonu toplayabilecek misin? Hayır, topla topla direksiyonu topla. Heh. Evet arkadaşlar, ilk önce arabamızda açmış olduğumuz özellik, birinci özellik e, viraj aydınlatma. Viraj, viraj aydınlatma. E, şey, direksiyonu bir direksiyon düz mü? Sinyal verme, sinyal verme, sinyali kapat. Heh. Sis de şimdi kapanacak arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere. Heh. E, şimdi ha, şimdi direksiyonu çevir, sola çevir. Evet, görüldüğü üzere şu an bakın arabanın sis barı yandı. Sağ tarafınkini çevir arkadaşım. Evet, görüldüğü üzere şu an bu viraj aydınlatma. Araba gündüz şey, farların açık olduğunu biliyor. Farlar açık olduğunu bildiği için size o, o köşeyi, hani kö, kör, kapalı bölümü size aydınlatıyor. Şey, farları kapat. Gündüz ledleri kalsın. Ha. Şimdi sinyal ver. Evet. Sinyal verdiğin tarafın ledi sönüyor arkadaşlar, görüldüğü üzere. Gündüz ledi. Şimdi bu tarafınkini ver. Gündüz ledlerini açsana, gündüz ledlerini. Yanıyor mu gündüz ledleri şu an? Ha, ha, tamam. Ha. Şimdi bak, evet, göndü verdiği tarafın gündüz ledi sönüyor. Bir tek sinyal yanıyor. Bu da e, dön, dönmelerde karşı tarafın e, şeyini, e, karşı tarafın sizi görmesini daha çok şey yapıyor. Tek burayı verir misin? Evet, görüldüğü üzere. Heh, gördünüz mü? Bakın şu an gündüz ledi söndü. Sinyal, sinyal ha, açıklasın. Verdiği tarafın gündüz ledi sönüyor. Bu açmış olduğu ikinci özellik. E, geri vitese takar mısın? Farları açman lazım ama. Heh, farları açtığında görün, araba bu sefer çevre aydınlatma yapıyor. Eee Evet, bu arabada bu özelliği de kazandırmış olduk. Şimdi diğer bir özellik e, şeye gösterelim ben size arkadaşlar. E, lastik basınçlarını şu an gösterebiliyor mu? Zaten en büyük sorun bu arabalarda benzin düşme sorunuydu.
Sadece bir tanesini sadece
Heh, evet. Evet. Heh.
İki ay.
Şu an önceden bu arabada malum arkadaşlar vardı. Şu an artık P C I göstermiyor. Demek diğer sensörlerden veri gelmedi. Ama artık e, arkadaşımız e, otuz iki otuz üç olarak görecek. Benzin artık düşme sorunu da kaldırıldı. Artık e, benzin almanız gerekmeyecek bu işlem için. Bunu da hallettik. Bu sorunu da gidermiş olduk. Evet. E, başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey. Bir de ha camların kapanmasını göster. Ha, bir alarmı göstereyim. Kap kapat arabayı. Camlar açık kalsın. Kapıyı kilitle. Evet, şu an araba kilitledi. Araba on saniye içerisinde uyku moduna geçtiği zaman arkadaşlar dışarıdan, yani şu an araba beyni kendini kapalı olduğunu biliyor. Evet, gördüğünüz gibi gündüzleri de söndü. İçeriden, içeriden açabilecek misin? Yok yok tamam. İçeriden aç, sadece aç. İçeriden aç camı. Camlar açık değil mi? Tamam tamam, bir tanesine şey, camı aç, camı. İçeriden camı aç, sadece camı aç. Kapı şu an kilitli değil mi? Araba kilitli. Tamam, aç şimdi içeriden şey camı. Şey şimdi şuradan da açabilirsin. Şuradan da, şu ön taraftan da açabilirsin. Evet. Şu an araba kendini kilitli olduğunu biliyor ama içeriden müdahale olduğu zaman araba şimdi bu Megane dörtlerin kimisinde e, oluyor, kimisinde olmuyor. Evet, gördüğünüz üzere bak şu an araba dört kişiyle uyarı vermeye başladı arkadaşlar. Diyor ki araba diyor ben kilitliyim diyor. Bana dışarıdan bir müdahale var. Kendisini şu an kilitli, hiçbir şekilde çalışmıyor. Tam baş anahtarı ve arabanın açma kapama anahtarı zaman otomatikman bu şey kaldırılıyor arkadaşlar. Basar mısın? Bak şu an kaldırıldı. Ee, ha, ha bir de en son arabamızın cam kapanmasını da göstereyim arkadaşlar.
Camlar kapanma var.
Şu an görüldüğü üzere iki cam açık. Ha, kumandadan arkadaşımız kapattığı zaman görüldüğü üzere bakın şu an araba dört camı da kaldırıyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma üye olup yorumlarınızı bekliyorum. E, kafasına takılan soru sormak isteyen arkadaşlar olursa da her türlü yardımcı olurum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.